Kıskanmak, zehirli soy ağacı, yasak aşk ve yalanların tahtı Paşazade yalısı, patlamaya hazır bir aldatma barut fıçısı. Kıskanmak'ın son bölümünde, en dikkat çekeni Nusret ve Mükerrem arasındaki gizli buluşmanın şiddetle kesintiye uğraması olmak üzere, şok edici sahnelere tanık olduk. Gizli anlarını paramparça eden taş, Halit'in yasak aşkı keşfetmesini önlemek için ince bir uyarı veren Seniha tarafından atıldı. Artık gerçekler açığa çıkmanın eşiğinde. Seniha'nın yapacağı D N A testiyle tetiklenecek olan, Seniha ve Nusret'in kardeş olmadıkları yönündeki şok edici açıklama yakında gün yüzüne çıkacak. Bu gerçekler ortaya çıktıkça, dram doruğa ulaşacak ve ilişkilerin kırılgan dengesi geri dönülmez bir şekilde parçalanacak. Seniha'nın intikamı. İhanetten doğuş kırılgan bir ruh olan Seniha'nın nihayet annesi Mediha ile yüzleşmesiyle dizinin duygusal derinliği yoğunlaşacak. Halit Paşazade'nin kardeşlik hayalleri, Nusret'e yönelik sinsice bir şüpheyle sarsılacak. Bu sırada, Mükerrem ve Nusret arasındaki yasak tutku gizlenemez hale gelerek yalıda yeni entrikaları ateşleyecek. Bu analiz, sekizinci bölümün zirve olaylarını takip eden fragman sahnelerine dayanarak ve devam eden karakter gelişimlerini göz önünde bulundurarak dokuzuncu bölümün olası gelişmelerini inceleyecek. Dizinin ana teması kıskançlık ve aile bağlarının zehirli yüzü olduğu için bu motifler yaklaşan bölüme damgasını vuracak. dokuzuncu bölüm, Kıskanmak'ın dönüm noktası olmaya aday. Eski aile bağları koparken yeni ittifaklar doğacak. Seniha intikamını yasal yollarla ve gerçek köklerini arayarak sürdürecek. Halit şüphe ve kıskançlıkla boğuşacak. Nusret ve Mükerrem ise aşkları için her şeyi riske atacak. Mediha ise eylemlerinin derin pişmanlığıyla yüzleşecek. Tahminim, bölümün Halit'in Nusret'le yüzleşmesiyle biteceği yönünde. Halit silahını çekip, "Sen benim kardeşimsin," diyecek ve ekran kararacak. Bu dramatik ters köşe, izleyiciyi onuncu bölüme susamış bırakacak. Fragmanlardaki sinematografi de dikkat çekici. Mezar sahnelerindeki loş ışıklar ve tekrarlayan deniz motifi, karanlık temaları pekiştiriyor. Kıskanmak, bu bölümle reytingleri alt üst etmeye hazırlanıyor. İzleyiciler, ailenin sırlarını kovalarken ekranlara kilitlenecek. Kıskançlık zehri yalıya yayılırken, kim hayatta kalacak? Cevaplar için salı gecesini bekleyin. Genetik şok ve kimlik arayışı öncelikle Seniha'nın yolculuğuna odaklanalım. sekizinci bölümde, Halit'in ihanetine uğrayıp boğulmaya terk edildikten sonra yalıya geri dönen Seniha'nın gözlerindeki eski masumiyet, yerini çelik gibi bir kararlılığa bırakmıştı. Fragmanlarda kısaca görülen D N A testi sahnesi, bu dönüşümün en çarpıcı kanıtı. Seniha, Cemal Paşazade'nin kızı olmadığına ikna olmuş değil. Mediha'nın onu miras davasından vazgeçmeye zorlamak için yalan söylediğinden şüpheleniyor. Bu inanç, onu bir kez daha annesiyle yüzleşmeye itiyor.
dokuzuncu bölüm özetinde vurgulandığı gibi, D N A testi onun ve Halit'in öz kardeş olmadıklarını ortaya çıkaracak. Bu sonuç Seniha'yı yıkacak mı? Yoksa onu güçlendirecek mi? Bence yıkacak ama sadece anlık. Seniha, ailesinden gördüğü ihanetlerle şekillenmiş bir karakter. Annesinin sevgisinden mahrum büyümüş biri olarak bu test kimlik krizini derinleştirecek. Seniha'nın Mediha'ya bütün hayatım bir yalan mıydı diye haykırdığı fragman sahnesi, duygusal bir patlama vaat ediyor. Tahminim, Seniha'nın başlangıçta çökeceği, belki yalı bahçesinde tek başına gözyaşlarına boğulacağı ve Halit'e dair son umudunu da kaybedeceği yönünde. Ancak dizinin ritmi, hızlı bir toparlanma gerektiriyor. Seniha, adeta intikam için doğmuş bir karakter. sekizinci bölümdeki mucizevi kurtuluşu gibi, burada da küllerinden yeniden doğacak. Daha önce bahsettiği hukuk mücadelesi şimdi resmiyet kazanacak. Bir avukatla görüştüğü bir sahne görebiliriz. Burada Seniha, mirasın sadece para olmadığını, ailesinin ondan çaldığı yılları geri alacağını ilan edecek. Bu süreçte, Nusret de Halit'in entrikalarından bıkmış durumda olduğu için onunla ittifakı güçlenecek. Orhan Erdi'nin hayaleti ve Mediha'nın itirafı Seniha'nın aslında Orhan Erdi'nin kızı olduğu gerçeği, fragmanlarda Mediha tarafından itiraf ediliyor. Bu itiraf, Seniha'yı yeni bir arayışa sürükleyecek.
Orhan Erdin kim?
Belki babasının anılarını gösteren bir geri dönüş, flashback sahnesi görebiliriz. Seniha, çocukluk hayallerini, gemilerle geçen zamanlarını hatırlayacak ve bu yeni kimlik onu yalıdan uzaklaştırıp babasının geçmişini araştırmaya itecek. Tahminim, Seniha bu bölümün sonunda bir tersaneye gidecek ve Orhan'ın mezarını arayacak. Bu arayış onu Halit'in acil planlarından uzak tutsa da, Yalı Savaşı'nda ona yeni bir müttefik kazandıracak. Belki de Orhan'ın eski bir arkadaşı ortaya çıkıp, Seniha'ya Halit'in babası Cemal hakkındaki sırları verecek. Böylece Seniha sadece miras için değil, kendi kökleri içinde savaşır hale gelecek. Halit'in paranoyası ve kardeşlik sorusu şimdi. Dizinin en karmaşık karakterlerinden biri olan Halit Paşazade'ye dönelim. sekizinci bölümde, Seniha'yı terk edip Mükerrem'le balayına hazırlanırken vicdan azabı çekiyordu. Ancak dokuzuncu bölümde bu azap şüpheye dönüşecek. Nusret ve Mükerrem'in babasının mezarındaki romantik anını gizlice izlerken sorduğu soru, "O sen misin, Nusret, kardeşim?" derin yankılanıyor. Halit, özetlerde babasının mezarını bulduğunu belirtiyor. Bu keşif, onu kardeşlik bağlarını yeniden sorgulamaya zorlayacak. Halit, Cemal Paşazade'nin oğlu olarak büyüdü. Kendisi ve Seniha'nın kardeş olmadığını öğrenmek, onu kimliksiz bırakacak. Tahminim, Halit'in önce öfkeyle patlayacağı yönünde.
Belki Nusret'i köşeye sıkıştırıp doğrudan, "Sen benim kardeşim misin?" diye soracak. Nusret'in tepkisi burada kilit. Nusret, Halit'in intikam planlarını biliyor ve Mükerrem'e delicesine aşık. Yalan söyleyecek, ancak Halit ona inanmayacak. Başka bir D N A testi mi isteyecek, yoksa babasının günlüğünü mü bulacak? İkincisine daha yakınım. Mezar ziyareti sırasında Halit, Cemal'in eski eşyalarını karıştıracak ve Nusret'in onun gerçek kardeşi olduğunu ima eden bir mektup bulacak. Bu gerçek, Halit'i sarsacak. Zira Nusret onun en güvendiği adam. sekizinci bölümde Nusret'in sadakati sorgulanmıştı ve şimdi o sadakat paramparça olacak. Gizli mektup ve yüzleşme. Halit, kardeşini bulma yolculuğuna çıkarken aslında ailesinin en büyük sırrını ortaya çıkaracak. Tahminime göre Halit, bölümün ortalarında Nusret'le yüzleşecek ve fiziksel bir kavgaya tutuşacaklar. Yumruklar havada uçuşurken Halit, "Seniha değil, o sendin," diye haykıracak. Bu yüzleşme, özellikle Mükerrem'in de dahil olmasıyla yalıdaki hassas dengeyi bozacak. Halit'in yeniden canlanan kardeşlik umudu, Mükerrem'le olan evliliğini sorgularken onu intikamdan uzaklaştırabilir mi? Hayır, sanmıyorum. Halit daha da kinlenecek. Seniha'ya karşı hissettiği suçluluk, Nusret'e yönelerek patlayacak. Belki Nusret'i kovacak ya da ona bir tuzak kuracak. Ancak dizinin teması kıskançlık olduğu için, Halit'in Nusret'in Mükerrem'e olan aşkını kıskanacağı aşikar. Bu kıskançlık onu yeni bir plana sürükleyecek. Balayı hayalleri suya düşerken, Halit yalıda yalnız kalacak ve bu yalnızlık onu daha karanlık bir yola itecek. Mükerrem ve Nusret. Geri dönüşü olmayan yol. Mükerrem ve Nusret arasındaki ilişkiye gelince, onlar dizinin en tutkulu dinamiğini oluşturuyorlar. Aşkları sekizinci bölümde gizliydi. Ancak dokuzuncuda bir başkası daha öğrenecek. Özetler, Mükerrem'in Nusret'e o gün neden gelemediğini açıkladığını ve geri dönüşü olmayan bir yola girdiklerini vurguluyor. Bu yol ne olabilir? Belki birlikte kaçmak ya da Halit'e karşı birleşmek. Fragmanlarda camı kıran silüetin Halit mi yoksa başka biri mi olduğu belirsiz ama ben Halit olduğuna inanıyorum. Romantik mezar sahnesine tanık olduktan sonra öfkeyle Mükerrem'in odasına gidecek, camı kıracak ve onları suçlayacak. Mükerrem'in Nusret'e, "Senin için bu kadar değerli bir şeyin parçası olmak iyi geliyor," demesi, Halit'in gözünde romantizmi nefrete dönüştürecek. Tahminim, Mükerrem ve Nusret'in bu bölümde ilk fiziksel yakınlaşmalarını paylaşacakları yönünde. Geri dönüşü olmayan yol, bir öpücük veya sevişme sahnesi olabilir. Dizinin dijital platformda yayınlanması, daha cesur sahnelere olanak tanıyor. Mükerrem, düğün günlerinde Halit'e Nusret'e olan aşkını itiraf edecek ve Nusret de intikam planını Mükerrem'e anlatacak. Bu paylaşılan sır onları birbirine bağlayacak ama aynı zamanda tehlikeyi de getirecek. Halit öğrendiğinde Mükerrem'i terk mi edecek, yoksa Nusret'i mi hedef alacak? Bence ikisini de hedef alacak. Mükerrem, Nusret'le gizli buluşmalarına devam ederken Seniha'ya yaklaşacak. Bir başkası daha biliyor iması, Seniha'ya gönderme yapıyor olabilir. Seniha, Mükerrem'in sırrını öğrenip ona destek olacak.